Merhaba dostlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Daha önceden çekmiş olduğum gaming testinde kısa kısa çekmiştim bu oyunları. Bu sefer oyunlar 10 dakika olacak. İlk oyunumuz CSGO, sonra Witcher 3, Forest, War Thunder, Tomb Raider olacak. Hepsi 10'ar dakikalık olacak ve part part koyacağım. Bu şu an izlemiş olacağınız CSGO olacak. İkincisi Witcher 3, üçüncü Forest, dördüncü War Thunder, beşinci de Tomb Raider olmak üzere 5 oyunu sizlere tanıtacağım. Oyunlara geçmeden önce size bir soru soracaktım. Şu an duymakta olduğunuz ses size nasıl geliyor? Rahatsız edici mi? Çok mu kısık, çok mu yüksek? Bana bunu yorum olarak bildirirseniz çok teşekkürler. İsterseniz gelin oyunlara geçelim. Oyunumuza geçtik. 10 dakika böyle oynayacağız. Görmedim ya. Of. Güzel bir pompalı bu. Otomatik. Arkadaş bizim arkadaşı bekliyor. Buradaki beni bekliyor. M4A1S çok güzel bir silah ya. Anti teröristlerde M4A1S, teröristlerde AK-47. Bunu da severim. Bu da güzel. M249 da güzel. Ama işte AUG kraldır. AUG da güzeldir. Bizon o da iyi. Sıcaklık değerlerimiz şu anda 61. Üçlü atış moduna geçmiş. Sıcaklık değerlerimiz 62. Grafik kartı kullanımımız, pardon, ekran kartı kullanımımız 80'lerde geziyor. İşlemci kullanımımız da 40'larda geziyor. Aldığımız FPS'ler 90. Yani çoğunlukla 100 falan gezer. Ölecek misin? Ara geldin. Kime vuruyorsun? Orada elinde bir silah olmasın. Hadi be. AWP'si var sanırım. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Negev sevmiyorum. M4A4.
AWP gel yakından şimdi. Nasıl kullandığını anlamıyorum ya. Böyle kısa mesafede. Sen nereden geldin? UMP, UMP. Bizim dayıymış. Nasıl vurdun? 30'a düştü bir anda ya. Alalım. Daha çok vuruyor. AK-47 geldik en sonunda. Tek 9 da güzel bir silah. Tabanca pardon. Vay anasını ya. Biraz bekleseydiniz keşke. Hadi bakalım. Tek kişi gelin ne olur. Teke 3 geliyorlar vay be. Ben de sıkıyorum, siz de sıkıyorsunuz. Tabii scope olunca. No scope. İki kişi sağdan da birisi. Pardon, soldan da birisi sıktı. Bizon mu Meko mu? MP5.
Bekleme. M4 A1S. Çok seviyorum bunu ya. Neden? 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 Yani silahlar elimde kaldı ya. Of. Ne var elinde yine? AWP var. AWP, AWP, AWP. Nice shot, my friend. Hepsini mi alacağım şimdi? İkiye tek. Bir saniye ya. Pompalılar çok yavaş. Nasıl öldürüyorlar acaba? Ama yakından cidden çok... Yakından çok etkili, uzaktan etkili değil ama maalesef. 110 kalsın elimizde. 110 FPS geldi. Ben bunları bittiler zannettim ya. Şunların karşısına bir şunu da çıkayım da. Ne güzelmiş. Tamam, devam. Süvari geliyor. Hadi be. Saklanmış oraya bekliyormuş ya. Bizimkiler burada. Öyle artık. O da vuruyor, ben de vuruyorum abi yani. Son 40 saniyeler. Evet arkadaşlar. Burada birisi daha varmış sanki. Ne ara yok oldu?
Doğ ve öl. Bitti. İsterseniz zaman kaybetmeden öbür oyun testimize geçelim.